Yalan dolan değil, yüzde yüz gerçek. Öyle böyle değil, yüzde yüz çözüm. İmkansızın değil, çözümün programı Söz Fato'da bu haftada dopdolu, bu haftada capcanlı. İntihar sever bir millet olduk vesselam. Biraz dara düşen ya Boğaz Köprüsü'ne ya da dama çıkıyor. Kapıcılar, yirmi birinci yüzyıl zencileri. Fato bu kez kent yaşamındaki yeri köpeğimizden sonra gelen, horlanan, sövünen hatta dövülen kaloriferçimiz, hizmetçimiz ve dahi bekçimiz konut işçilerinin sorunlarını ele aldı.
Ben o haracı vermeyeceğim.
Amele Ali nasıl provokatör oldu? Uzun bir palto ve esrarengiz bakışlar provokatör olmak için yeterli mi? Provokatör Ali haykırıyor. Tekrar Ali olmak istiyorum.
Hayatını bir anda söndürdü, bitirdi.
Yıllardır öz babalarının cinsel tacizine katlanan on ve on dört yaşlarındaki iki kız kardeşe yine Fato yardım etti. Haykırıyoruz. Yeter artık. Pamuk prensesler öldürülmesin. Tekrar ediyoruz. Yarın akşam yine herkes susacak ve söz Fato'da olacak.